Atriyal fibrilasyonu olan hastalarda sol ventrikül diyastolik fonksiyonunun değerlendirmesi zorluklar içerir. Sol ventrikülün gevşemesini A F'li hastalarda doğru bir şekilde yapmak çok mümkün olmaz. Bu nedenle doluş basıncı değerlendirmesi için ilk adımda septal E bölü E üssü değerinin on birin üzerinde olması, transmitral E velositesinin yüz santimetre bölü saniyeden daha yüksek olması, E'nin deselerasyon zamanının yüz altmış milisaniyeden daha kısa olması ve son olarak da triküspit yetersizliği velositesinin iki nokta sekiz metre bölü saniyeden daha yüksek olması değerlendirilir. Bu kriterlerden üçü ya da hepsi pozitifse sol ventrikül doluş basıncının yüksek olduğu lehine değerlendirilir. üç ya da dört kriter negatifse sol ventrikül doluş basıncı bu kez normal kabul edilir. E bölü E üssü oranını hesaplarken septal anulus velositesi kullanılmaya çalışılır. Çünkü atriyal fibrilasyondaki R R aralığı değişkenliğinden septal E üssü velositesi daha az etkilenir. Sol ventrikül doluş basıncı yüksekliğinin olduğu diastolik disfonksiyonu olan hastalarda artan sol atrium basıncı transmitral E velositesinin artışına sebep olur ve sol ventrikül kompliyansının kötü olması sebebiyle de sol ventrikül ile sol atrium basınçları hızla eşitlenir. Böylece E'nin deselerasyon zamanında kısalma oluşur. Triküspit yetersizliği velositesini ölçerken kısa R R aralığından sonra değil de e, benzer R R aralıklarından sonra ölçmek daha uygun olur. Çünkü kısa R R aralığından e, ölçülen T Y velositesi daha küçük bulunur. Bu kriterlerden yalnız üçü elde edilebilir ve bunlardan iki tanesi negatif ya da ikisi pozitifse bu durumda karar verilemez ve ikinci aşama değişkenlerden faydalanılır e, diastolik fonksiyon değerlendirmesinde. İkinci adımda nelere bakabiliriz? Vücut kitle indeksinin otuz kilogram bölü metrekarenin üzerinde oluşu, sol atrium rezervuar straininin mutlak değerinin yüzde on altıdan daha küçük olması ve son olarak da pulmoner ven sistolik bölü diastolik dalga velosite oranının birden küçük olması.
Obezite ve korunmuş ejeksiyon fraksiyonlu kalp yetmezliği arasındaki ilişki son yıllarda daha da netleşti. Diğer yandan atriyal fibrilasyonun kronik olarak yükselmiş sol ventrikül diastolik e, doluş basıncının bilinen bir sonucu olduğu göz önüne alındığında vücut kitle indeksinin otuz kilogram bölü metrekareden daha büyük olması atriyal fibrilasyon ortamında aslında sol ventrikül doluş basıncının yüksekliğini destekleyici bir bulgu olarak kabul edilir. Atriyal fibrilasyonda sol atrium kasılma fazının olmaması sebebiyle sol atrium rezervuar strain değerleri sinüs ritmindeki hastalara göre daha düşüktür. Bilindiği gibi sol atrium kompliyansında azalma ve sol atrium basıncının artışına sekonder olarak pulmoner ven S velositesi azalırken diastolik velositesinde kompansatris bir artış görülür atriyal fibrilasyonlu hastalarda ve bu da pulmoner ven S D oranının birin altına düşmesine sebep olur. İşte bu üç değişkenden ikisi ya da üçü de pozitifse sol, at, sol ventrikül doluş basıncının yüksek olduğu lehine e, bulgu olarak değerlendirilir. Ama üç değişkenden e, hepsi negatif ya da ikisi negatif ise bu da sol ventrikül doluş basıncının normal olduğunu destekler. Bu sözünü ettiğimiz algoritma sol ventrikül sistolik fonksiyonundan bağımsız. Deprese olan hastalarda ya da normal olan hastalarda da tüm atriyal fibrilasyonlu hastalarda kullanılabilir. Ancak kullanılamadığı bazı hastalıklar var e, bu algoritmanın. Örneğin kompleks konjenitallerde, trans hastalarında, mitral darlığında, prostetik mitral kapağı olanlarda, ciddi aort darlığında, ciddi mitral ya da triküspit yetersizliği olanlarda, bir de eğer e, atriyal fibrilasyonda ventrikül yanıtı yüksek hızlı ise, örneğin yüz yirminin üzerinde ise bu durumlarda bu sözünü ettiğimiz algoritmadan yararlanmak mümkün olmaz. Ayrıca bu sözünü ettiğimiz değişkenlerden hiçbiri aslında tek başına sol ventrikül diastolik fonksiyonunun değerlendirilmesinde kullanılacak kadar bir doğruluğa sahip değil. Yani tek başına bir değişkenin bu sözünü ettiğimiz sınırlarda olması karar verdirici olmaz. Doppler parametreleri önceki iki R R aralığının benzer süreli olduğu tek bir atımdan ölçülebilir. Tabii ki e, ardışık e, beş on e, Atımın ortalaması da alınabilir. Yine E bölü E üssü oranı hesaplanırken E ve E üssü velositelerinin benzer uzunluktaki sikluslardan ölçülmesi sonuç doğruluğuna olumlu katkıda bulunur. Bu örnekteki hastada sol ventrikül sistolik disfonksiyonu olan, ejeksiyon fraksiyonu düşük, e, atriyal fibrilasyonu olan bir hasta var. E bölü E üssü e, septal oranı on birin üzerinde. Transmitral E velositesi yüz santimetre bölü saniyeden daha yüksek ve E'nin deselerasyon zamanı da yüz altmış milisaniyenin altında. T Y velositesi ölçülemedi bu hastada. İşte bu sözünü ettiğimiz dört kriterden üçü pozitif olduğu için sol ventrikül doluş basıncının yüksekliği ile seyreden bir diastolik disfonksiyonu olduğuna karar verebiliriz bu hastanın. Yani hem sol ventrikül sistolik disfonksiyonu var hem de doluş basıncının yükseldiği diastolik disfonksiyonu olan bir hasta bu hasta.